Efendim, finansal piyasalarda yine bir hareketlilik var. Hem dünyada hem Türkiye'de. Özellikle de gümrük tarifelerinin arttırılmasına bağlı Amerika'da bir resesyon ve fiyat artışının, enflasyonun devam etmesi. Yani bir stagflasyon. Bunun uluslararası zincirde acaba ürünlere ulaşılabilir mi? Acaba fiyatlar ne olur? Acaba tarımda, gıdada Avrupa, Amerika çekişmesi nereye taşır dünyayı? Bunlar çok önemli sorular. Her zaman olduğu gibi hem Ali Ekber Hocam'la hem de Gökhan Hocam'la ikisine de merhaba dedikten sonra bunu değerlendireceğiz.
Merhaba.
Efendim, ikiniz de hoş geldiniz. İyisinizdir umarım diyorum.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Şimdi bir yandan da kur tabii hareketli. İşte 36'dan bir 41'e gitti, sonra geri geldi. Onların detaylarını zaten biz sıkıcı konular olarak ekonomistler konuşuyoruz ama Gökhan Hocam, her zaman olduğu gibi size sorayım. Dünyada bu olup bitenin fiyatlar üzerinde, gıda, emtia üzerinde ya da enflasyonist baskılar açısından bakıldığında Dünya Tarım Gıda Örgütü'nün fiyatları üzerinde büyük değişiklikler yaptığını ya da yapacağını görüyor muyuz bu hafta?
Şöyle, şu an ne olduğunu tabii kestirmek zor. Tam ortasındayız çünkü. Ama geçmiş tecrübeler bize gösteriyor ki benzer kriz durumlarında ya da böyle kuvvetli hareketlerin olduğu durumlarda ülkelerin ilk yaptıkları şey kapılarını kapatmak. Kendi iç tüketimleri ve iç taleplerini karşılamak amaçlı ve kendi vatandaşlarını koruma amaçlı olarak genelde yapılan ilk iş ticaretlerini durduruyorlar, ağırlıkla da ihracatlarını ve bu tabii ithalatçı ülkeler için çok olumsuz bir tablo. Çünkü daha önceden yapılmış sözleşmeler var, beklentiler var, kendi iç piyasasını ona göre düzenliyor ve bir anda beklediği mallar, tarım ürünleri gelmeyince bu sefer tabii her yerde bir panik ortamı ortaya çıkıyor. Şimdi sen iki büyük ülke ve ülke grubundan bahsettin. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri gördüğümüz gibi korkusuz. Yani hamlelerin benim hissiyatım takip eden ikinci, üçüncü adımların ne olacağını çok fazla hesaplamadan bu işlere giriyor. Yani aşırı bir özgüven var gibilerinden ki bundan önce de benzer hareketleri yapmıştı. Yani önce hamleyi yapıyor, ondan sonra artçı etkilerin ne olacağına bakıyor. Dolayısıyla bu olumsuz bir gelişme olarak düşünüyorum.
Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman Avrupa Birliği kendi yağıyla kavrulabiliyor. Yani yeterli üretimi genel olarak var. Dış ticareti elbette var. Bizim de en büyük ticaret ortağımız aslında. Avrupa Birliği de kendini kurtarabiliyor. Türkiye genel olarak kendini kurtarabiliyor ama dışarıya bağımlı olduğumuz ürünler var. Dışarıdan ithal edip burada işleyip ondan sonra ihraç ettiğimiz ürünler de var. Dolayısıyla nihai olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin pozisyonları bence çok sorunlu değil. Türkiye idare eder pozisyonda ama küresel olarak baktığınız zaman bu hamlelerin sonuçları genelde olumsuz oluyor.
Evet. Emtia fiyatları üzerinden bir gidelim. Sayın Ali Ekber Hocam özellikle Mısır'a dikkat çekmişti. Bir dünyada fiyatlar ne oluyor onu bir veririz. Ardından da sizden bir yorum alayım. Niye bu Mısır patladı <laughs> diye sorayım ben size.
Evet. Tabii mısır üretimiyle ilgili sıkıntı var. Ondan fiyatlarda böyle bir artış oldu. Yani üretimde bir azalma vardı. Türkiye yansımalarına baktığımızda da işte 19 Mart'ta resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla 1 milyon ton mısırın %130 vergi yerine %5 gümrük vergisiyle ithalatına karar verildi ve bu 30 Haziran 2025'e kadar devam edecek. Çünkü o dönemde artık iç piyasadaki yani yerli ürün piyasaya çıkacağı için şu anda tam da mısır ekiminin yapıldığı bir dönem. Tabii üretici bir tedirgin oldu. Ya bu ithalat devam edecek demek ki. Çünkü en son 10 Ekim 2024'te de yine 1 milyon tonluk bir tarife kontenjanı açılmıştı. Gümrük vergisi %130'dan %5'e düşürüldü. Yani öyle görünüyor ki hem içeride su kısıtı nedeniyle hem işte bu uygulanan dış ticaret politikası nedeniyle Türkiye daha fazla mısır ithal edecek. Ama dışarıda da fiyatlar çok uygun değil açıkçası. Bu 1 Temmuz 2025'ten itibaren tekrar gümrük vergisi normal %130'a çıkacak. Dikkat çekici mesela bir üretici, bir ithalatçı bir seferde sadece 8.000 tonluk bir ithalat yapacak. Sonra bir hafta bekleyip tekrar bir 8.000 ton yapabilecek. Yani bir kısıtlama da var bir yandan. Üretici biraz tedirgin oldu dediğim gibi ama hasat dönemi olmadığı için şundan korkuyor sadece. Ya mısır ithal edip depolara koyacaklar. Yarın bizim ürün çıktığı zaman depoda ürün var deyip biz yine düşük fiyattan satacağız endişesi var. Ama hayvancılık yapanlar hem kümes hayvancılığı hem yani hem kanatlı sektörü hem de büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık yapanlar da ya mısır fiyatları çok arttı. Bu da hani şeye maliyeti arttırıyor. Dolayısıyla böyle bir karara ihtiyaç vardı diye onlar da memnunlar. Yani siz düşünün, hem mısır üretiyorsunuz hem hayvancılık yapıyorsunuz.
Evet.
Mısır üreticisi olduğunuz için endişeleniyorsunuz. Hayvancılık yaptığınız için seviniyorsunuz. Böyle bir karar.
Evet, enteresan. Gökhan Hocam, şimdi hayvancılık yapmak zaten tarım yapmayı da bilmeyi de beraberinde getiriyor. Sılajıydı, yoncasıydı, mısırıydı falan, bunlar çok önemli girdiler. Yani mısıra sadece mısır olarak da bakmamak gerekiyor. Ali Ekber Hocam'ın söylediği de bu noktada önemli. Sizin bir bu konuda görüşünüzü alayım. Bir de diğer emtiaya da bir bakalım. Çünkü buğday da, soya da, şeker de önemli girdi maddeleri aynı anda. Bunların fiyatları ne oluyor? Bir de ondan sonra kahve ve kakao konusunda ayrıca konuşuruz. Bizde çok yetişmediği için Ali Ekber Hocam orada bizle birlikte bunlara bakıyor. Meraklanıyordur. Belki onu da konuşuruz biraz. Buyurun lütfen.
Evet, Ali Ekber Bey aslında güzel bir noktaya değindi. Burada aynı bileşik kaplar gibi bir durum var. Yani bir tarafta bu ürünlerin insan tüketimine yönelik olarak bizler mısırı doğrudan ya da dolaylı olarak yiyoruz. Nişasta çok önemli bir sektör. Yani işlenmiş hali çok önemli. Üçüncü boyutta tabii bitkisel üretim ve hayvancılık ki küresel olarak mısır ve soya üretiminin yaklaşık %50'si hayvan yemi olarak kullanılıyor. Çünkü hayvanlar suni olarak bu, yani merada otlamadığı müddetçe siz onları beslediğiniz zaman daha hızlı gelişmeleri ve etlerinin, sütlerinin daha verimli olabilmesi açısından protein içeriği yüksek olan mısır ve soya ile bunları beslemeniz gerekiyor. Ama bu bir bileşik kaplar meselesi. Yani bir tarafta insan tüketimi, diğer tarafta bitkisel üretim yapan var. Diğer tarafta da bu bitkisel üretimi hayvancılıkta kullananlar var. Dolayısıyla burada politikaların isabetli bir şekilde tasarlanması önemli. Ama Ali Ekber Bey altını çizdi. Mısır'da fiyatın belirsizliği, aynı şey mesela pamukta da geçerli. Yani üretici pamuk fiyatından yakınıyor. Birkaç senedir ciddi bir hani enflasyon ve maliyetler çerçevesinde artmadığını söylüyor. Bunlar hep dönüp dolaşıp bizi tekrar o planlama, beklentileri yönetme, üreticiyi mutlu etme, aynı zamanda da tüketiciyi mutsuz etmeme gibi çok önemli, hepimizin için çok önemli kavramlara getiriyor.
Evet. Şimdi diğer fiyatlara da baktık. Ali Ekber Hocam, önümüzdeki günlerde problem olacak bir fiyat var mı? Yani kakaoyu, kahveyi geçtim hakikaten şaka bir yana. <laughs> Orada fiyatlar, şeker fiyatları, Amerika'dan kaynaklanan bu kuş gribinin etkisi dışında başka şeylerden de bahsediliyor artık. Değil mi? Yumurta fiyatı, tavuk fiyatı. Buralardan bize bir destek gözükmüyor. Ya esasında şöyle bir soru sorayım. Bazen mantıksız geliyor ama hocam su ithal edecek miyiz yakında? Yani her şeyi ithal Düşündüğümüze göre.
<laughs> Yani su ihraç ediyoruz dolaylı olarak ama şu an ithalat görünmüyor. Su yok zaten. Dünyada bir su problemi var.
Ha, şimdi onu diyeceğim. Yani ne bileyim mesela adam Grönland'ı onun için mi istiyor mesela? Hani orada şeyler hani
Tabii şu anda evet, su artık önemli bir konu ama onun öncesinde bu kahve, kakao gibi konuları aslında sizinle yaptığımız programdan sonra ben de dedim ki benim bununla ilgilenmem lazım.
Buyurun.
Hatta geçen gün bir televizyon kanalından dediler ki bir yayın yapalım diye. Ne konuşacağız? Gıda fiyatları dediler. Tamam dedim, gıda fiyatları hani takip ediyoruz. Tamamen kahve ile ilgili sorular gelince dedim ki ya iyi ki Artunç bizi bu konuda uyarmış.
<laughs> Ama harika, ne güzel, süper.
<laughs> Çünkü yani ama öyle sorular geldi ki cevapladıktan sonra hemen şeye baktım, BBC'deki bir haberi gördüm.
<chuckles> Çok güzel.
Hani sanki ben o haberi okumuşum da öyle söylemişim. O kadar da isabetli yorumlar yapmışım.
Size de bu yakışır. Harika, harika.
Tamamen sizin sayenizde oldu. Kahveyi artık yakından takip ediyorum.
Estağfurullah. <chuckles> Estağfurullah.
Şimdi bu üst üste bu hafta içerisinde hem tarım ürünlerindeki fiyat endeksi açıklandı hem de girdi fiyatları. Aslında sorduğum soruyla ilgili olduğu için özellikle buna değinmek istedim. Çünkü biz hep fiyatları konuşuyoruz ya. Ya TÜİK'in iki gün peş peşe açıkladığı bu endeksler aslında bizim uzun zamandır bu programda konuştuklarımızı da yansıtan, bir anlamda doğrulayan bir açıklama oldu.
Evet.
Bir hani hem tarım ürünleri üretici fiyat endeksi mesela Şubat ayında aylık %2,70 artmış, yıllık %29,89. Yani %30 ama ayrıntılara baktığımızda mesela tahıl dedin, işte yağlı tohumlar, baklagiller bir yılda %26,80 artmış. Diğer taraftan bakıyoruz, işte yıllık olarak tohum dikim materyali %50 artmış. Gübre %27, %28 artmış. Yani aslında üreticinin kullandığı girdilerde fiyatlar daha yüksek artmış. Üreticinin sattığı ürün, yani o girdileri almış, üretim yapmış, sonra ürün satmış. O ürünlerdeki fiyat artışı daha düşük kalmış. Hani hep diyoruz ya, çiftçi zarar etti, çiftçi bu işten para kazanamıyor, bir sıkıntı var diyoruz. İşte Türkiye İstatistik Kurumu iki gün peş peşe açıkladığı verilerle bunu kesin olarak doğrulamış oldu. Şimdi dünyadaki gelişmelere baktığımızda işte bizim yakından takip ettiğimiz yumurta konusu. Amerika bir yandan evet yeni kararlar alıyor, işte 1 milyar dolarlık bir paket açıkladı. Sadece yumurta üretimi, işte oradaki biyogüvenlik önlemleri için ve ithalat için, aşı için. Bir yandan da burada Türkiye'den de işte biz 70 milyon Yumurta alacağız. Bununla ilgili anlaşma yapıldı denildi. Türkiye ihracata başladı. 80 konteyner falan gidiyordu aylık olarak. Sonra Türkiye bir karar aldı 25 Şubat'ta. Dedi ki yumurtanın kilosuna 50 sent fon koydum. Bir anda bu 20 konteynere kadar düştü. Yani Amerika hani çevresindeki ülkeleri bırakıp tabii bizden bile yumurta alıyor. Çünkü ihtiyaç var. Markete gidiyorsunuz. Orada da uyarılar var. Bir düzineden fazla almayın. En fazla iki düzine. Dolayısıyla hani dünyanın öbür ucundaki Amerika bizden yumurta alıyor. Ama biz de diyoruz ki bizde de fiyatlar artmasın diye biz de fon koyuyoruz. Aslında bu örnek dünyadaki gıda fiyatlarını hem şekerde olsun hem kahvede, diğer üründe hepsinde bize nasıl bir süreç yaşandığını gösteriyor. Herkes herkese muhtaç. Herkes herkesten ürün almak istiyor, ürün satmak istiyor. Burada bu nedenle hep söylediğimiz, yani sadece üretim politikası değil, sadece destekleme politikası değil, dış ticaret politikası, diğer siyasi gelişmeler, bunlar hepsi gıdayı da doğrudan etkiliyor. Sofrayı da doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla burada öne çıkan biraz önce söylediğiniz su konusu, kuraklık konusu, iklim konusu daha genel anlamıyla, yani kahve fiyatında da şeker fiyatının da arkasına baktığımızda iklim nedeniyle üretimin azalması, oradaki sıkıntılar fiyata da mutlaka yansıyor.
Biz hep fiyat konuşuyoruz ve geçici önlemlerle fiyatların düşük tutulması ve böylelikle enflasyonun baskılanmasına odaklanıyoruz ama bunlar kısa vadeli, evet. Belki siyasetçi için de bu kısa vadede fiyatların yükselmemesi önemli, evet. Ama ortada çok büyük bir sorun var. Geldi içimizden geçti. Artık yani ben kusura bakmayın, korkacaksa insanlar korksunlar. Tedarik zincirindeki kopuş, ürüne ulaşamama, su ve küresel ısınma dolayısıyla kıtlık gibi mevzuların kabak gibi önümüzde olduğunu düşünüyorum. Gökhan Hocam, yanlışım varsa düzeltin lütfen.
Şimdi şöyle, ben genelde negatif, yani biz Ali Ekber Bey çok uzun süredir hep tarım toplantıları, işte ne bileyim çalıştaylar, şunlar bunlar hep bir negatif hava hakim. Kaçınılmaz olarak, çünkü ne zaman bir üreticiyle konuşsanız hep şikayet ediyor. Kısmen ağırlıkla haklı, yani haksız olduğu yerler olabilir ama ben ağırlıkla haklı olduğunu, çünkü hani şeffaf baktığınız zaman maliyet yapısı inanılmaz. Yani bu maliyetlerle zaten hep altını çizdiğimiz gibi akıl kârı bir iş değil tarımsal üretim.
Değil.
O sebeple zaten bu kadar destekleniyor, kısmen korunuyor. Tüketiciyle konu, üçümüz de tüketiciyiz. Yani hepimiz cebimizi nasıl market pazar fiyatlarının yaktığına vurgu yapıyoruz. Dolayısıyla ne üretici memnun ne tüketici memnun.
Yani böyle hani bir felaket durumuna doğru gidiyor muyuz bilmiyorum ama bütün konuştuğumuz iklim olaylarının etkisi, uluslararası politikanın etkisi, işte suyun baskısı, diğer doğa çevre dostu sürdürülebilir üretim yapmamanın, tedarik zincirlerinin kimi zaman kilitlenmesi, bütün bunlar birleştiği zaman dediğim gibi her ne kadar negatif konuşmayalım desem de hakikaten olumlu, pozitif bir hava yok orada. Ama madem bu durum var, insan olarak bizim temel hedefimiz hayatta kalmak ve sorun çözmek. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Yani enerjiyi bu sorunu nasıl çözeceğize vermemiz lazım ama Türkiye öylesine dinamik ki, aşırı dinamik bir ülke <laughs> olduğu için senin dediğin gibi her sabah kalktığımız zaman ya bugün beklenmedik neyle karşılaşacağım diye kalkıyorsun ve hızlıca o hani pansuman dediğimiz o ani tepkileri, ani çözümleri üretmekle vaktinin çok büyük bir çoğunluğu geçince yapıyı düzeltmeye ne enerjin kalıyor, ne maddi imkanın, ne sabrın kalıyor. Kalmayınca da hani böyle kaçınılmaz olarak hep aynı problemleri, hep aynı sorunları kısır döngünün içinde konuşmak zorunda kalıyoruz.
Evet, ben onun için zaten bunu bir muhalefet ya da olumsuzluk olarak değerlendirmiyorum. Yani bir gerçek var ki hayatta, hayat kısa, değiştiremeyeceğimiz şeylerle uğraşamayız. Ama ümidimizi de kaybetmememiz gerekiyor. Ümidimizi kaybetmemek için de bu konuda adım atması gerekenleri uyandıracak bir şeyler söylememiz lazım. O yüzden ben söylediklerimizin gerçekten öteye bir olumsuzluk içerdiğini düşünmüyorum. Yani dünyada kuraklığı da biz yapmıyoruz. Dünyada bu tedarik zincirinin böyle bir probleme neden olacak şekilde gümrük vergilerini de biz değiştirmiyoruz. Bu uluslararası para sisteminde, kapitalist sistemdeki değişmeler burada alınan kararlardan kaynaklanıyor. Biz maalesef burada oyun kurucu değiliz. Oyuna uymaya çalışıyoruz. O yüzden ben Ali Ekber Bey'e bu rasyonelleşme başlığı altında soruyorum hakikaten. Tedarik zincirinde bir kırılma yaşanabilir ve kıtlık gelebilir hakikaten bu su problemi, bu dünyadaki küresel ısınma ve kuraklıkla birlikte. Bu durumda Türkiye'de zaten artmakta olan fiyatları, yani tamam BİM'de fiyat artmasın, A101'de fiyat artmasın, Carrefour'da artmasın, Migros'ta artmasın, tavuk dünyasında artmasın. Ya okey de yani kontrol edemediğimiz şeyler var. Hani bunu bir yere kadar tutabilirsiniz. Ama o noktadan sonra bir şeyler yapıyor olmamız lazım ki üretimle ilgili çözelim. Var mı böyle bir çalışma yapmamız gereken ve yapılan hali hazırda?
Tabii aslında marketteki fiyatlar artmasın demek kolay ama ürün orada üretilmiyor. Yani markette üretilseydi bu temenniniz belki <laughs> bir ölçüde değerlendirilebilirdi ama o sadece satıcı, son nokta. Tabii yarın biliyorsunuz Dünya Su Günü aynı zamanda. Mesela en çok sorun olabilecek konulardan biri, hatta bundan sonraki savaşların da su nedeniyle çıkabileceği, su savaşlarının olabileceği hep konuşuluyor. Yapılması gereken çok şey var aslında. Ama biraz önce de söylediniz, hani o kadar böyle günlük ve siyasi ve şey olaylarla uğraşıyoruz ki, bakın işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gözaltına alınması. Önceki gün Cumhurbaşkanı çiftçilere bir iftar yemeği verdi. Çoğu yerde yer almadı bile. Neden? Çünkü siyasi konularla uğraşıyoruz. Bunlar hiç konuşulmamaya başlandı. Daha da ya ben tarım yazıyorum, ben bile ya şimdi tarım söylesem, yazsam kim okuyacak ki? Herkes şeye odaklanmış,
Siyasete odaklanmış.
siyasete odaklanmış. Dolayısıyla şimdi şey de ilginç. Mesela Dünya Su Günü'nün bu yılki ana teması buzulların korunması. Ya Türkiye'de yaşayan biri ya buzullardan bize ne? Bizde zaten buzul yok. Korusak ne olur, korumasak ne olur diye düşünüyoruz ama hiç de öyle değil. Yani dünyadaki suyun %97,5'u tuzlu su zaten. Okyanus suyu, deniz suyu.
Evet.
%2,5'unu biz kullanıyoruz. Bunların da ana kaynağı, ana şeyi buzullar. Buzullar erken çözülünce, yani buzullar eriyince su rejiminde ciddi bir değişiklik oluyor.
Eriyince.
Bunlar mutlaka hepimizi etkiliyor. İşte şeker fiyatları diyoruz, şeker diyoruz. Brezilya'da şeker kamışı üretimi azaldığı için, iklime bağlı olarak oradaki ağaçlar kesildiği için, yağmurlar azaldığı için bir fiyat olarak önümüze geliyor, markete geliyor işte. Bunun gibi Türkiye'de de suyla ilgili özellikle suyun verimliliği, su konusu çok konuşuluyor ama uygulamaya baktığınızda yani yapılacak en önemlisi suyun doğru yönetilmesi. Su doğru yönetilmiyor şu anda. Ciddi bir sıkıntı var ve su tasarrufu deyince hemen diş fırçalaması geliyor akla ama suyun %77'si tarımda kullanılıyor. Yani %11'i evsel olarak kullanıldığı için orada da tasarruf yapalım ama %77'yi göz ardı edemeyiz.
Kullanılıyor.
Tarlaya gelen suyun %49'u kayboluyor daha tarlaya gelirken. Yani %51'ini bir ton su getiriyorsunuz barajdan tarlaya.
Yarısı.
Tarlaya geldiğinizde elinizde sadece 510 kilo su kalıyor. 490 kilosu ya da litresi kayboluyor.
Desin.
Buna yapılacak çok şey var. Yani kapalı sistemle getirmek, getirilen suyu orada basınçlı sulamayla daha verimli kullanmak. Yani Aydın'daydık geçen hafta işte Aydın Valiliğin bu seneki uygulaması ki 4 senedir su planlaması yapıyor. Sezonda sadece çiftçilere 2 defa su verme şeklinde bir uygulama vardı. Bu sene denildi ki %50, yani tarım alanlarının %50'sine hiç su verilmeyecek. Diğer %50'ye de 2 defa sadece su verilecek. Orada damla sulama sistemi kuran, pivot sulama, yani basınçlı sulama yapan çiftçiler var. Onlar da bu kısıtlamanın içinde. Diyorlar ki ya biz zaten suyu %50 daha az kullanıyoruz.
Az kullanıyor.
En azından bizim teşvik edilmemiz gerekiyor. Yani sadece su konusunda bile saydığımızda hani suyun doğru yönetilmesi, basınçlı sulama sisteminin kullanılması, ürün deseninin buna göre oluşturulması gibi ilk etapta yapılacak o kadar çok şey sayıyoruz ki ya bunların artık yapılması lazım.
Lazım.
Başka türlü biz gıda fiyatlarını da çözemeyiz. Biz işte kıtlık dediniz. Tabii ki bunları yapmazsak yarın öbür gün kıtlık da olur. Eğer üretemezsen yani bunları da yaşayacağız. Öyle görünüyor.
Evet.
Ama şimdiden önlem almak gerekiyor.
Evet. Evet. Gökhan Hocam ve Ali Ekber Hocam çok teşekkür ediyorum. Gökhan Hocam gördünüz mü yine döndük dolaştık bizim konuya geldik yani. <laughs> Su konusuna geldik yine. Siz bana her defasında anlatıyorsun diyorsunuz ama su hayattır tabii. Bu şimdi bunu da mı söylemeyeyim?
Aynen öyle. Tabii ki su hayat yani. Ali Ekber Bey çok güzel farklı noktalara değindi. Susuz bir yaşam yok. Bir tarafta kaynakları etkin bir şekilde, doğru bir şekilde kullanmanız önemli. Diğer tarafta da yine hep konuştuğumuz gibi dünya sadece biz insanlara ait değil, bizim bencilliğimizle de zaten bu noktalara gelindiği için bütün canlıların paylaştığı bir gezegeni bizler de bilinçli bir şekilde aslında sürdürülebilir bir şekilde o kaynakları kullanmamız lazım ve doğaya saygı duymamız lazım, bütün canlılara saygı duymamız lazım ama dediğim gibi insanoğlu biraz bencil olduğu için hep ben, hep ben şeklinde ilerliyor ve kaçınılmaz olarak bu sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet yani şimdi ben böyle hani yıllar önce bir tane Dünya Su Günü'nde Galatasaray-Fenerbahçe maçı olmuştu Ali Sami Yen'de. Sahaya böyle o kadar çok su atılmıştı ki ben Dünya Su Günü'nü öyle hatırlıyorum. Bizim kutlamamız o şekilde. Şimdi ben bunu söyleyeceğim. Tabii ki Galatasaraylılar kızacak. Fenerbahçeliler, ah sen Fenerbahçelisin öbürü bilmem ne diyecek. Ama bakın ülke dahilinde sorumluluk sahibi olanlar yani yurttaş, taraftar şikayet edebilir, bunlara bakabilir. Ama sorumluluk sahibiysek, bu ülkeyi seviyorsak, evladımızı seviyorsak, birazcık insan sevgisi dışında canlılara bir sevgimiz varsa bu gidişin gidiş olmadığını ve önlem alınması gerektiğini hatırlatmak bizim görevimiz. Biz yine dost acı söyler deyip üstüne bir acı kahveyi içmek üzere bu yayını size bırakıyoruz. Gökhan Hocam, Ali Ekber Hocam, her ikinize çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.